Rüzgârla Yarışan Prens. Bir zamanlar Arenya Krallığı adında bir ülke varmış. Denizle dağların arasında kalan bu ülke sürekli rüzgarla çevriliymiş. Sabahları pencereler tıngırdar, geceleri bayraklar hiç durmadan dalgalanırmış. O yüzden insanlar dermiş ki rüzgar Arenya'nın nefesidir. Ama bir sabah rüzgar durdu, bayraklar sarktı, deniz duruldu, kuşlar bile susmuştu. Krallığın meydanında insanlar birbirine bakıyor, kimse konuşamıyordu. Tam o sırada sarayın en yüksek kulesinden bir mektup bulunmuş. Mührü eskiymiş. Kağıdı rüzgar gibi ince. Üzerinde sadece şu yazıyormuş: Rüzgar Dağı'ndaki tacı bulun. Taç yerinde olmazsa güneş bir daha doğmayacak. O günden sonra güneş gerçekten doğmamış. Gökyüzü gri, şehir sessiz, herkes endişeliymiş. Kral hemen askerlerini toplamış. Dağa gidin, tacı bulun demiş. Ama kimse geri dönememiş. Sarayda yaşayan küçük prens Eren her şeyi gizlice izliyormuş. O kralın en küçük oğluymuş. Diğer kardeşleri güçlü, cesur ve hep övülürmüş. Ama Eren, Eren gök gürlediğinde bile yatağın altına saklanır, rüzgar estiğinde camlarını kapatırmış. Yine de kalbinde bir merak varmış. Küçük yaşlardan beri rüzgarın ona fısıldadığını hissedermiş. Bir gün pencereden dışarı bakarken kendi kendine fısıldamış. Neden sustun rüzgar? Bana söyle. O anda odasındaki mum birden titremiş. Alev kıvrılıp duvara bir şekil çizmiş. Bir dağ. Eren korkmuş ama aynı anda anlamış. Bu bir çağrıymış. O gece herkes uyurken Eren küçük bir çanta hazırlamış. Biraz ekmek, bir pusula, annesinin eski şalı ve babasının ona hediye ettiği tahta at figürünü yanına almış. Sarayın kapısından gizlice çıkarken bekçi fark etmiş. "Prensim, gecenin bu saatinde nereye?" Eren sessizce gülümsemiş. "Rüzgarı geri getirmeye." Bekçi bir şey diyememiş. Sadece eline küçük bir torba vermiş. "Bu babamdan kaldı. İçinde rüzgar var. Zor anında aç ama yalnızca bir kez kullanabilirsin." Eren torbayı saklamış ve yola koyulmuş. Yolun ilk sabahı Sis Vadisi'ne gelmiş. Burası sabahları sisin dans ettiği, seslerin yankılandığı bir yermiş. Eren'in attığı her adımda sis şekil değiştiriyor, sanki bir şeyler söylüyormuş.
Birden önüne yaşlı bir değirmenci belirmiş. Sakalı unla kaplı, gözleri masmavi parlıyormuş. Genç prens, nereye böyle tek başına? Eren anlatmış her şeyi. Rüzgarın sustuğunu, tacı aradığını. Değirmenci gülümsemiş. Rüzgar sadece dağlarda değil, insanların içinde de kaybolur. Onu bulmak istiyorsan önce kendini kaybetmeyi göze almalısın. Eren anlamamış ama teşekkür edip devam etmiş yoluna. Değirmenci ise rüzgarla birlikte kaybolmuş. İkinci gün Eren bir köye varmış. Köylüler sessiz, yüzleri umutsuzmuş. Çünkü rüzgar durduğundan beri değirmenler çalışmıyor, ekmekler pişmiyor, kuşlar uçmuyormuş. Bir çocuk Eren'e seslenmiş. Prens, sen gerçekten dağa mı gideceksin? Oraya kimse varamıyor. Eren cevap vermiş. Belki kimse varamamıştır ama biri daha denemeliydi. Köylüler şaşırmış. Bir kadın ona küçük sıcak bir ekmek parçası vermiş. Yol uzun, kalbini ısıtacak bir şey lazım demiş. Eren ekmeği kalbine basmış ve tekrar yola koyulmuş. Üçüncü gün uykusuz göle ulaşmış. Efsaneye göre bu göl insanın en derin düşüncelerini yankılatırmış. Eren suya yaklaşınca kendi yansımasını görmüş. Ama yansıması konuşmuş. Sen mi kurtaracaksın Arenya'yı? Sen, rüzgardan korkan küçük çocuk. Eren geri adım atmış. Ama sonra fısıldamış. Belki korkuyorum ama geri dönmeyeceğim. Yansıması gülümsemiş. İşte o zaman geçebilirsin. Ve gölün ortasından ince bir köprü oluşmuş. Eren dikkatle geçmiş. Köprünün sonunda kar beyazı bir tüy bulmuş. Bu tüy rüzgarın işaretiymiş. Dördüncü gün rüzgar dağın eteğine varmış. Gökyüzü gri, hava ağır, hiçbir yaprak kımıldamıyormuş. Eren tırmanmaya başlamış. Kayalar dik, yollar darmış. Birden ayakları kaymış. Neredeyse aşağı düşüyormuş ki torbayı hatırlamış. Hemen açmış. İçinden bir anda ılık bir esinti çıkmış. Rüzgar onu yukarıya, güvenli bir kayaya taşımış. Ama torba boşalmış. Tek kullanımlıkmış. Eren nefes nefese kalmış ama vazgeçmemiş. Biraz daha demiş. Her adımında kalbi daha hızlı atıyor, ayakları titriyormuş. Sonunda zirveye ulaşmış. Zirvede eski bir taş taht ve üzerinde tozla kaplı bir taç duruyormuş. Ama taç solgunmuş. Sanki içinde hiç hayat kalmamış gibi. Tam uzanacakken bir ses duymuş. Dur, küçük prens. Etrafına bakmış, kimse yok. Ses tekrar gelmiş. Bu taç cesurlara değil, dürüst olanlara ait. Kral olmak cesaret ister ama krallık kalp ister.
Eren taşın önünde diz çökmüş. Ben kral olmak istemiyorum demiş. Ben sadece rüzgarı geri getirmek istiyorum. Birden taş parlamış. Tacın üzerindeki tozlar uçuşmuş, rüzgar yavaşça esmeye başlamış. Eren'in saçları dalgalanmış, yüzüne sıcak bir hava vurmuş. Gökyüzü açılmış, bulutlar dağılmış ve rüzgar Eren'in kulağına fısıldamış. Gerçek krallar taç takmaz. Kalplerinde. Eren tacı eline almış ama başına koymamış. Onu iki eliyle kavrayıp gökyüzüne kaldırmış. Rüzgar hızla dağın etrafında dönmüş ve bir anda güneş yeniden doğmuş. Arenya Krallığı'nda o sabah insanlar şaşkınlıkla pencerelere koşmuş. Bayraklar yeniden dalgalanmış, değirmenler tekrar dönmeye başlamış. Herkes sevinç içerisinde rüzgar döndü diye bağırmış. Eren ise yavaş adımlarla krallığa dönmüş. Elinde taç, kalbinde rüzgarın sesiyle. Sarayın kapısına vardığında babası onu görünce ağlamış. Sen, sen bunu nasıl yaptın? Eren gülümsemiş. Rüzgarı değil, kalbimi dinledim baba. Kral tacı ona uzatmak istemiş. Ama Eren başını sallamış. Ben kral değilim. Ben sadece rüzgarla yarışan bir çocuğum. O günden sonra Arenya'da bir gelenek başlamış. Her yıl rüzgarın durduğu gün çocuklar tepelerde yarış yaparlarmış. Kimse kazanmasa da fark etmezmiş. Çünkü herkes bilirmiş ki rüzgarla yarışmak kendinle yarışmaktır. Ve yaşlı değirmenci her seferinde oradaymış. Rüzgarın arasında fısıldayarak cesaret korkusuz olmak değildir. Korkarken yürüyebilmektir.